Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Kıvanç, Kastamonu Üniversitesi Bilgisayar Öğretmenliği mezunuyum. Evet, kodlama hayatımızın her alanında önemli rol oynamaktadır. Geleceğin mesleklerine baktığımızda da kodlamanın önemini bir hayli anlamaktayız. Bu nedenle çocuklarımıza daha erken yaşta üretime dayalı yetenekler kazandırmak kıymetli hale geliyor. Düşünsenize, bir çocuk daha erken yaşta kodlamanın temelini, mantığını anlarsa, kavrarsa daha sonra lise ve üniversite döneminde kodlamayı sıfırdan öğrenmek yerine yeni projeler, yeni teknikler, yeni sistemler öğrenmek için zaman ve enerji kazanacaklar. Bu sayede de sonraki iş hayatlarına daha verimli, daha kapsamlı bir şekilde giriş yapabilirler. Biz de buradan yola çıkaraktan çocuklar ve yeni başlayanlar için programlama kursunu çektik. Bu kursumuzda kodlama nedir? Blok tabanlı kodlama nedir? Robotik kodlama nedir? Algoritma nedir? Kısacası bunlara değindik. Daha sonra ilerleyen dersimizde blok tabanlı yazılım dili olan mBlock beş programını öğrendik. Nasıl kurulur, nasıl indirilir ve na-, e, neler yapabiliriz, bunlardan bahsettik. Uygulamalarla derslerimizi pekiştirmiş olduk. Kursumuzda, dersimizde hepinizi görmekten mutluluk duyarız. Görüşmek üzere. Hepiniz kendinize dikkat edin.